Tankınız ne güçlü generalim. Siler süpürür bir ormanı. 100 insanı ezer geçer.
Ama bir kusurcuğu var. İster bir sürücü.
Bombardıman uçağınız ne güçlü generalim. Fırtınadan tez gider, filden zorlu.
Ama bir kusurcuğu var. Usta ister yapacak.
İnsan dediğin nice işler görür generalim. Bilir uçurmasını, öldürmesini insan dediğin.
Ama bir kusurcuğu var. Bilir düşünmesini de.
Kelepçeleriniz ne güçlü rektörüm. Öğrencileri içeri, bilimi dışarı atmayı bilir.
Ama bir kusurcuğu var. Bilmez düşünmeyi bir öğrenci gibi.
Koltuğunuz ne güçlü rektörüm. Dinlemez hiçbir seçimi.
Ama bir kusurcuğu var. İster itaat eden bir gençliği.
İtaat etmiyoruz.
Susmuyoruz.
Korkmuyoruz.